Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rusty_Bi ve bugün sizlerle birlikte Mafia 1 Remake'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyormuş, onları bir görelim. Bir de videoya geçmeden önce kanalıma abone olup destek olursanız, aşağıya yorum bırakırsanız gerçekten çok memnun kalırım. Çünkü gelişmekte olan bir kanal için bunlardan daha önemlisi yoktur. Dilerseniz videoya geçelim. Kaçan adam.
After that night with Salieri's guys, I was back working as soon as I could.
Kimden kaçıyoruz?
But it felt different. You get a lot of time with your thoughts when you're a cabbie. And other people's thoughts, too.
Evet, burada böyle bir 1930 romantizmi yaşıyoruz ve bir
You there, driver?
Yes, ma'am.
anda teyzenin gelmesiyle bütün fakirlik
Are you driving or loitering?
Driving, ma'am.
realitesiyle karşılaşınca Tommy sigarayı düşürüyor.
Always driving.
Yani Tommy aslında hamile.
So where to?
St. Michael's Church, directly.
Bu arabanın hız sınırlayıcısını biz neyle ayarlıyorduk ya?
Careful, please.
I always drive careful.
Then you'd be the first.
Şu muydu la? Heh. Tamam. Aralardan kaçarız da.
Turn that racket off. I can't hear myself think.
İyi, al amına koyayım.
That's much better. Slow down. You'll have us killed.
Bir öl amına koyayım ya.
So, church. It's Sunday already.
Bomboş yol, 40'la gidiyoruz amına koyayım.
Eyes on the road, please.
Az bir basayım. Arada açıyorum, arada kapıyorum. <laughs>
Stop there, by the park.
Bakalım güzel şeyler söyleyecek mi?
Here you go. St. Michael's. That'll be 30 cents.
The only tip I'll give you is to stop smoking in your vehicle. I felt like I was sitting in an ashtray.
Sure.
Siktir git kendi arabanı al o zaman.
Whatever you say.
Göt. Küllükte oturuyormuş. Tipini siktimin moronu. Şu az müşteri bulalım. Crazy Taxi Alp.
Better find a new fare.
Alp Angelo.
Lost Heaven'ın mafyatik kahramanı. Oy kardeşim benim, gel. Bayağı da zengin bir abiye benziyor. Hoş geldin abim.
Art gallery. Get me there quick. Sure. Quick I can do.
Ha işte ya, şöyle adamın canını yiyeyim. O iş bende, sen rahat ol.
Taking some time out. What's it to you? Not much. Just talking. I'm paying you to drive, so do that.
Peki abim.
Look at 'em out there. The problem with this downturn is that it's made people lazy, giving them an excuse. The work's not out there, pal. The work is always there. You just have to find it. I get it. You're a busy guy. I don't see so many these days. I saw this crapshoot depression coming. Sold up before the crash. So yeah, I get to be busy. Your busy day's gonna be looking at old paintings? I have a business meeting there with a colleague. Not that it's anything to do with you. If you ever find a real job, then maybe you'll understand.
Adamla iyi taşak geçtik.
Until then, drive and quit bothering me.
İnşallah oraya dönmez. Hay ananı sikeyim.
Yeah, I get you.
Arkamda da polis var ya. Neyse yetişiriz. Yetiştik hatta.
Pull up in front of the gallery. Thanks, pal. There's 50 cents. Don't spend it all at once. I'll try not to.
50 sent acaba o zaman kaç paraydı la? İyi para mı ki amına koyayım?
Every fare today's been a son of a bitch. On to the next.
Taxi!
Sen gel bakalım. Ne olduğu belirsiz adam.
Oh boy, you look like shit.
I've been working since 5. What's your excuse?
<laughs>
Booze.
Figures. Where are we going?
Little Italy, 21st Street.
Hop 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 hop.
Okay. If I don't tell the cops about the liquor on your breath, you don't tell them when I break the limit. Good deal.
Great deal.
Bence de kesinlikle güzel bir anlaşma.
Got any good fares today?
Yeah, some. But never enough of them.
Who's got the money for cab rides since the market tanked and it all went to shit, I guess. Only reason I got you taking me places is I'm drunk and don't know better. Cops see enough drunk fellas.
En azından dürüst.
They're only after the people moving it and selling it.
Yeah, but I've seen them go after guys for less.
Guess so. If they think they can shake something out of you, they will use any excuse. This city's corrupt as all hell.
Sure is.
Kesinlikle bence de.
Nearly there. Just up here on the corner, please.
Sen de gel bakalım kardeş.
Hey, my cousin has a coffee stand around the corner. Tell him Lucio sent you. Take a break, huh?
Eyvallah, bir kahve içeriz.
Thanks. Might just do that.
Oh, keyif de bizim keyif ha. Vay ananı sikeyim. Ne oluyor lan?
Hey, how you doing, pal? You remember me?
Sen nereden hatırlayacağım oğlum, ben babamın oğlu musun?
Yeah?
Vurma lan. Lan orası böğrüm. Lan ora farım piç.
Mr. Morello's a little bent.
Oy suratım gitti.
Shouldn't go helping Salieri's goons, huh? I'm gonna have to give you a beating. Just so you always remember who runs this town.
Seni de illa sikeceğiz, merak etme, seni de sikeceğiz.
Maybe so you won't use my sloppy for a while, eh? <laughs> Look at this guy. I didn't think he'd make it fun. Let's get him.
Gel de yakala amına koyayım.
Hey, you don't get...
Lan lan koş lan. Lan koşsana.
You don't get...
Mal oğlum bu.
Said to meet at 3 o'clock.
Vay avradını sikeyim.
He said to me at 3. Drunken son of a bitch, always keeping me waiting.
O değil, müzikle gerçekten çok uyumlu bir sahne ya. Çekil oğlum. Aha geldik.
Look at this.
How you doing, kid?
Hala evlat diyor ya.
Dino, Lou. You got business with the Don?
Nah, we're just trying to talk to that cabbie over there, that's all.
That right.
Yeah.
Well, this here's the Don's favorite driver. So anything you gotta say to him, you can say to me.
Is that right? Well, I tell you something, pal, we ain't leaving empty-handed, that's for sure.
Well, then maybe you ain't leaving at all.
<laughs> Poli çıkardı yarra. Dalganın boyu 200 metre.
Okay, then. See you boys around. Let's go, Lou.
Thanks.
Least we could do.
Come on, let's go say hi to the Don.
Don Salieri?
Yeah. He's gonna want to hear about this.
Duysun amına koyayım, duymayan mı kaldı? Sokak boyu kaçtık. Harbiden görevde kaçan adam dedikleri kadar varmış yani. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup aşağıya yorum atıp videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Hoşça kalın.